Gerçek bir usta, çaba göstermeden duygularının efendisi, paranın hakimi, hayatının lideri olabilendir. Ben Nevşah, sana ustalık yolculuğunda eşlik etmek için buradayım. Yola çıkmaya hazırsan Ustalar Sınıfı Podcast başlıyor. Ustalar Sınıfı Podcast'inden herkese merhaba. Evet, geçen hafta söz verdiğim üzere bu hafta sosyal hiyerarşide serotoninin önemini konuşacağız. Ne alaka diyeceksiniz? Çok alaka. Bununla ilgili çok araştırma okudum. Çok ilginç. Sosyal hiyerarşide yüksek bir konumda olmanın, aslında yönetici bilinçte olmanın gerekliliklerinden biri serotonin. Veya şöyle de diyebilirim, bir kişi yönetici bilinçteyse, kendinden eminliği ne kadar fazlaysa vücudundaki serotonin salgısı o kadar yüksek oluyor. Bizler zihnimizde illüzyon olduğunda, zihnimizde çarpık düşünceler olduğunda işte o düşüncelerle çalışmamız gerektiğinin bir daha altını çizerek niye düşüncelerimizle çalışmamız gerekiyor? Niye çarpık düşüncelerle çalışmamız gerekiyor? Çünkü bir kişi subjektif olduğunda, çarpık düşünceleri olduğunda, hayata kalıplarla hayatı yaşadığında ve hayata anlam yüklediğinde, bazı şeyleri iyi, bazı şeyleri kötü diye algılayıp duygusal bir deneyim yaşadığında serotonin seviyeleri düşüyor. Ve bu hissediliyor. Çünkü bir kişi sadece gerçekten objektif olduğunda, bir kişi sadece gerçekten bilincinde net olduğunda ve en başta işte 3-4 bölüm önce konuştuğum güçle, hakiki güçle, kendi varlığındaki güçle, özüyle hizada olduğunda ve merkezinde olduğunda subjektif bakış açılarının yarattığı devinim ve enerji içinde kafası karışık şekilde değil, net bir zihinde olduğunda, işte niye net zihin formülü dedik müfredatımızdaki bir ürün paketine veya niye uyanış prosesi diyoruz uyanık olduğunda, niye uyanış prosesi paketi var, bilinç çalışmalarıyla ismi uyanış prosesi dedik. İşte bu sebeple uyanık olduğunda serotonin oranları yükseliyor. Biz zihnimizde ne kadar netsek, kendimizle ne kadar bağlantıdaysak, kendi gücümüzle ne kadar bağlantıdaysak, kendi özümüzle ne kadar kendimizden eminsek ve ne kadar subjektif değilsek, yargılar, eleştirilerden özgürsek o kadar özgüveni yüksek, dik duruşlu, sağlam duruşlu ve açık kalpli bir kişi olmaya başlıyoruz. Bilişsel olarak daha güçlü olan, daha zeki olan, daha yüksek zekada olan kişiler bedeninde de dik duran, bedeninde de o dikliği gördüğümüz, gücü gördüğümüz kişiler oluyor ve bu kişiler de sosyal hiyerarşinin üstündeki konumdalar. Yani aslında sosyal hiyerarşide daha yüksek konumda olan kişilerin daha düşük konumda olan kişilere göre bazı özellikleri var. Duygusal olmamak birincisi, objektif bilinçli olmak ikincisi, daha net olmak üçüncüsü, zihinsel olarak da bedensel olarak da daha net olmak. Bu olmadığında zihniyle çalışmayan dünyanın %95'ini düşünelim. Sonuçta her an vücut duruşumuza dikkat edemeyiz ve her an serotonin oranlarımızı biz kendimiz pozitifim, pozitifim, harikayım, bomba gibiyim diyerek yükseltemeyiz. Tabii bunları da yaptığımızda yükseliyor ama her an bunu yapamayız çünkü kendi özümüze geri dönüyoruz. Peki kalıcı olarak serotoninin yüksek kaldığı kişilere baktığımız zaman bu kişilerin ortak özellikleri neler? Şöyle bir konuştuk. Objektif olmaları, daha zeki olmaları, kendinden emin olmaları, zihnindeki kalıpların olmayışı. Yani aslında Nevsah Institute müfredatını bitirmiş kişilerden söz ediyoruz farkındaysanız. Ve Nevsah Institute müfredatının hedefinden bahsediyoruz. Evet, hedeflerimizden biri sizleri sosyal statüde, sosyal hiyerarşide yukarı bir yere getirmek. Çünkü bu bilincinizdeki dönüşümle, nefesinizdeki dönüşümle, sizin kendinizle hizalanmanız ve dengeye gelmenizle ve kendi varlığınızla hizada olmanızla mümkün. Bunun nasıl mümkün olduğunu anladıysanız çoğunluğun ne yaptığını da biliyorsunuz artık. Çoğunluk hayatı kalıplarla yaşıyor. Standart bir şekilde, alt bilinç, duygusal bir şekilde, subjektif bir şekilde bir şeylere iyi diyor, bir şeylere kötü diyor. Kötü denen olaylar olduğunda ya öfkeleniyor, ya üzülüyor, ya sinirleniyor, bir şeyin içine giriyor. Vakit kaybediyor, boş boş vakit harcıyor, geçmişi güne taşıyor, anda yaşayamıyor, kapasitesinin en üstüne çıkamıyor, insanlığının tamamını deneyimlemiyor, yarım insan olmaya çalışıyor falan filan ve o duygular içinde ya da çok işte tam tersini yaşıyor. İyi dediği olay olduğunda bir anda çok yükseliyor. İyi dediği şeyler yaptığında kibirde, kötü dediği şeyler yaptığında utançta, suçlulukta, işte bir mutlu, bir mutsuz, bir iyi, bir kötü, bir gergin, bir öfkeli, bir üzüntülü, bir mutlu, bir keyifli, bir heyecanlı, bir şeylere heyecanlanıyor. İyi bir şey oluyor zannediyor. İllüzyonda olan insanların en önemli özelliği bu. İyi bir şey oluyor zannediyor, ona heyecanlanıyor, mutlu oluyor falan. Kötü bir şey oluyor zannediyor, ağlıyor, üzülüyor falan ve sürekli devinimde. Bu duygusal devinimlerin içinde duygusal devinimlerle vakit kaybediyor, doğru düzgün çalışamıyor, doğru düzgün üretemiyor, hayatta ilerleyemiyor, hedeflerine ulaşamıyor. Zaten kapasitesinin tamamını kullanmıyor. Peki sonunda fiziksel olarak serotonin seviyesi düşüyor. Ve bu kişilerde bedende duruş bozukluğu oluyor. Bu kişiler kamburlaşıyor, öne doğru eğiliyor, başı öne doğru eğiliyor, öne doğru eğimli yürüyor. Korunmaya ve kapanmaya ihtiyaç duyuyor. Yani kendinden emin, daha yüksek bilinçte, daha objektif bilinçte olan ve sosyal hiyerarşide yukarıda olan kişilerin Daha dik durduklarını, daha kendinden emin olduklarını, vücutlarının daha güçlü olduğunu ve en önemlisi özellikle göğüs bölgesinde çok büyük bir açılım görürsünüz. Kollarının yanında olduğunu, göğüs bölgesinin kapanmadığını. Çünkü göğüs bölgesi aslında belki aranızda nefes koçluğu eğitimlerini bitirenler vardır. Nefes koçluğu sertifika programında bunu çok anlatıyorum ve o bölgenin açılması için işte kişiye nasıl koçluk yapacağımızı hepsini işte veya nasıl nefes koçluğu yapacağımızı, nasıl koçluk yapacağımızı, nasıl bilincimize çalışacağımızı hepsini öğreniyorsunuz. Üst bilincin olduğu yer o bölge. Yani göğüs bölgesi bizim belimizin yukarısındaki bölge, kalbin bulunduğu bölge, bizim aynı zamanda üst bilincimizin bulunduğu bölge. Yani aslında şunu demiş oluyorum. Yönetici bilinçte olan kişiler diğerlerine göre daha dik duran, göğüs bölgesi daha açık, göğüs bölgesi genelde daha geniş, daha kolları yana açık, daha açık, açık. Yani daha kucaklayan, daha sevgi dolu kişiler. Subjektif bilinçte olanların ise sürekli bir korunmaya ve kapanmaya ihtiyaçları var. Zaten düşünürsen çok mantıklı bir şey söylüyorum. Eğer senin hayatla ilgili iyi kötü ayrımın varsa, sen hayatta kötülük, karanlık görüyorsan tabii ki de kapanma eğilimindesindir. Bilişsel olarak irtifa kaybettiğin, yavaşladığın, zekanın düştüğü bir durum deneyimlemeye başlıyorsun subjektif ve alt bilinçte olduğunda. Buna bağlı olarak kamburlaşıyorsun, serotonin seviyesi düşüyor ve bu sebeple serotonin seviyesinin sosyal hiyerarşide çok önemli bir rol oynadığını söyleyebiliriz. Çünkü serotonin dürtülerini ve içgüdülerini kontrol etme yeteneği de sağlıyor. Yani serotoninin fiziksel olarak serotoninin en önemli özelliği dürtüleri ve içgüdüleri kontrol etmeni sağlaması. Serotonin düşük insanlar bağımlılığa yatkın insanlardır. Şu anda aslında yüksek bilinçle ilgili, düşük bilinçle ilgili, alt bilinçle ilgili, üst bilinçle ilgili bugüne kadar anlattığım her şeyi bilimsel olarak ispatlıyorum ve bilimsel olarak anlatıyor ve bilimsel olarak açıklıyorum serotonin üzerinden. Özet olarak şunu söylüyorum. Üst bilinç ve yüksek bilinç daha net bir bilinç, objektif bir bilinç. Bir ustanın ve sosyal hiyerarşide daha yukarıda olan bir kişinin serotonin seviyeleri yüksek. Yönetici bilinçte olduğu için ve yönetici bilincin salgıladığı hormon serotonin olduğu için serotonin aynı zamanda senin dürtülerini ve beş duyuyu kontrol etmeni, yaşamını yönetmeni sağlıyor. Yani yaşamda yönetici bilincin bedenimizde olduğunun işareti serotonin. Yönetici bilinçteysek serotonin oranlarımız yüksek, kendimizi yönetiyoruz, dürtülerimizi yönetiyoruz, içgüdüleri kontrol ediyoruz, objektif bir bilinçteyiz, duygusal iniş çıkışlar yaşamıyoruz, bağımlılıklarımız yok ve dünyadan özgür, hedeflerimize odaklanmış bir şekilde, net bir bilinçle, hayat amacımıza odaklanmış bir şekilde, işte demin dediğim gibi duygulara çıkmadan, girmeden yaşıyoruz ve kendimizi gerçekleştiriyoruz. Alt bilinçte ise Duygusalız, subjektifiz, bilincimizde çarpık düşünceler var. Bunlarla çalışmıyorsak, buna yatırım yapmıyorsak, vakit ayırmıyorsak, eğitim almıyorsak o düşüncelerin yarattığı duygular var. Duygusal iniş çıkışlar, içgüdülerimizi kontrol edemiyoruz, dürtülerimizi kontrol edemiyoruz. Çünkü serotonimiz de düşük, düşük bilinçte olmanın işareti, düşük bilinç, alt bilinç eşittir düşük serotonin seviyesi, düşük bilinç, alt bilinç eşittir dik durmayan, öne doğru eğilen, göğüs bölgesini kapatan, ezik gözüken kişiler. Yüksek bilinç eşittir eminlik, kendinden eminlik, vücudun duruşunun daha kendinden emin olması, daha dik durman demek. Doğan gereği, yani bir kişinin kendini zorlayarak dik durmasını bahsetmiyorum veya zorlayarak serotonin oranlarını veya bir ilaç alarak yükseltmesini bahsetmiyorum. Bilinç seviyesi sebebiyle yönetici bilinçte olduğu için vücudunun duruşundan bahsediyorum. Ve sosyal hiyerarşide daha yüksek olan kişiler, yüksek noktada olan, kendinden emin, objektif bilinçte olan kişilerin daha dik durmaları, daha kendinden emin durmaları, göğüs bölgelerinin açık olması, daha açık insanlar olmaları. Her anlamda açık ama fikirlere açık, yeni fikirlere açık, yeni projelere açık, yeni yaşam şekillerine açık, yeni yerlere açık, genel olarak açık olmalarının sebebi bu. Zeka ve açıklık aynı şey. Alt zeka ve alt bilinç de kapanmayla ilgili. Çünkü zaten dünyaya bakıp kötülük görüyorsan, karanlık görüyorsan kapanıyorsun. Bilincinde kapanıyorsun, kendin kapanıyorsun, göğüs bölgen kapanıyor. Bütün vücudun bundan etkileniyor. Serotonin seviyesini ne yükseltiyor? Çok farklı metot var tabii ama en önemlisi nefes egzersizleri, nefes çalışmaları. Breath Hub uygulamasını eğer henüz kullanmıyorsanız hemen telefonunuza indirip her gün 5-10 dakika çalışmanızı öneriyorum. En uygun ücretli, yani dünya çapındaki bütün nefes kamplarının içeriklerinin olduğu, yani normalde aslında hepsine gitseydiniz muhtemelen bir TL olarak 1 milyon TL ve üzerinde falan harcamanız gerekirken aylık üyeliklerle çok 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 düşük bir fiyata dünya çapındaki nefes hocalarının, dünya çapındaki nefes okullarının, dünya çapında nefes kamplarında öğretilen içeriklere sahip oluyorsunuz ve kendi kendinize her gün 5-10 dakika nefes yapabilirsiniz. İşte nefes bizi özümüzle bağlantıya geçirdiği için, objektiflikle bağlantıya geçirdiği için subjektif olandan, ego bilincinden uzaklaştırıp hakiki bilinçle, o varlığımızdaki mucizeyle bağlantıya geçirdiği için çok faydalı ve bu yüzden serotonini arttırıyor. Dünya çapında yapılan araştırmalar gösteriyor ki düzenli nefes egzersizleri, işte Breath Hub uygulamasını her gün düzenli kullanırsan hem serotonin seviyesini arttırıyor, hem özgüveni yükseltiyor, hem de duruşunu değiştiriyor. Çünkü nefes çalışmalarıyla ve düzenli meditasyonla ve zihin egzersizleriyle bizler her an kendi özümüzdeki objektiflikle bağlantıda kalıyoruz. Tek egzersizle ilerlemek yerine her gün nefes çalışmaları yapmak bunu arttıracak. Burada kitapta da söylüyorum. Breath Hub Breath, nefesin İngilizcesi, Hub, merkez İngilizcesi, Breath Hub aplikasyonu şu an dünyadaki eşi benzeri olmayan, dünya çapındaki bütün teknikleri ve hocaların sesiyle, profesyonel seslendirmelerle rehberli şekilde barındıran en iyi ve en hızlı büyüyen uygulama. Bu uygulamada dünya çapında nefes hocalarının serotonini ve zekanı yükseltmek için yaptığı bir takım çalışmalar var. Bilinç dönüşüm çalışmaları da var. Bunu mutlaka uygula. Tabii ki de bu yeterli gelmeyecek. Evet, bununla başlayacaksınız. Nevsah Institute müfredatındaki sadece birinci prensip nefes. Ondan sonra daha derine inmek için meditasyonu çok iyi şekilde öğrenip Nevsah Institute müfredatına devam etmenizi de tabii ki öneriyorum. Ama bütün bunları öncelikle anlamak çok çok önemli. Başarılı kişilerin, sosyal hiyerarşide yukarıda olan kişilerin serotonin seviyeleri niye yüksek? Herhalde anladınız artık. Objektif oldukları için yüksek, kendinden emin oldukları için yüksek, yönetici bilinçli oldukları için yüksek. Ve serotoninin sosyal statüdeki önemini de herhalde anladınız. Ve tabii bütün bunlara ek olarak sosyal hiyerarşide yükselen kişilerin objektif olduklarının tekrar altını çizerek niye objektiflik bu hayatta işe yarıyor'yu bir daha bir en son bu kaydın sonunda anlatmak istiyorum. Bizler duygusal olarak bir hayat yaşıyorsak, yani çalışılmamış bir bilincimiz varsa, bilincimizde kalıplar, illüzyon düşünceler, çarpıklıklar varsa ve bunlara bağlı olarak duygusal iniş çıkışlarımız varsa, işte dediğim gibi bir şey iyi görüyorsan yükseliyorsun, kötü zannediyorsan düşüyorsun, tepki vermeye başlarız. Kendini uyuşturabilirsin bu tepkiyi azaltmak için ama bu tepki bünyendeyse ya bünyene ya yaşamına sürekli zarar veriyor. Tepkisel bir hayat, tepki verdiğimde, yani önce bilinçteki çarpıklıkla başlayan sonra duygularla devam eden duyguların tepkilere dönüştüğü bir hayat eninde sonunda yaşamak istemediğimiz bu tepkilerin tepki olarak geldiği deneyimlerle dolu. Ve ustalaşma yolunda ilerlemek isteyen biri olarak öncelikle duygularınızı yönetmek ve duygularınızı nötrlemek için çalışmanız gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Eğer bu zor hayatı istemiyorsanız önce tepkilerinizi dönüştürmeniz gerekiyor. Önce duygularınızı dönüştürmeniz gerekiyor. Önce duygularınızı dönüştürüp hedef odaklı, duygularınızı yönetip hedef odaklı, merkezinizde dengeli bir yaşama geçmeniz gerekiyor. Çünkü tepkileriniz oldukça, duygular oldukça hep tepki olacak. Çarpık düşünce oldukça hep duygu olacak. Dolayısıyla bu hepsi birbirine bağlı. Tepkinin sebebi aslında en başta çarpık çalışılmamış düşünce. Bilinçteki farkındalık azlığı, bilinçteki subjektiflik, alt bilinçte olmak. Bu duygusal tepkiler her zaman tepki olarak tepki vermesen dahi ortama yansıyor. Hiç tepki verme, öyle otur, etrafındaki herkes öfkeli olduğunu anlıyor. Hiç tepki verme, öyle otur, etrafındaki herkes acı çektiğini anlıyor. Dolayısıyla tepki ve duygu ve bilinç gizlenemeyen bir yer olduğu için eğer bilincinde, varlığında, oluş halinde tepki varsa reaksiyon ve orada bir duygu, zaten bu sürekli hayata yansıyor. Yani ille tepkiyi Tepki vermek anlamayın yani tepki vermediğinde de tepki veriyorsun aslında. Birçok kişi kendi böyle de kandırıyor. Tepki vermediğinde örneğin çarpık bir düşüncen var. Kötü bir şey olduğunu zannediyorsun. Öfkeleniyorsun. O öfkeyi bastırıyorsun, tepki vermiyorsun, gizleyebileceğini zannediyorsun. Dünya saçması, gizleyemiyorsun ve hala daha tepki versen de vermesen de hayat senin öfkene tepki veriyor zaten. Yani öfken varsa öfkeleneceğin deneyimler oluyor. Üzüntün varsa daha çok üzülüyorsun. Ne demiştik? Hayat bilincinin yansıması. Bünyende ne barındırıyorsan, çarpık düşüncelerin sebebiyle ne duyguların varsa sürekli olarak o duyguların yansıması deneyimler yaşıyorsun. O duyguların sebebi olan bilincindeki çarpıklığı gidermediğin müddetçe de bu böyle devam edecek. Birazcık dramatik gelebilir ama sizleri kendi içinizdeki cehennemden, kendinizin yarattığı cehennemden, aslında olmayan, ne yazık ki olmayan, kendi yarattığınız illüzyonlar, bilincindeki illüzyonlar, rüyalar sebebiyle yarattığınız cehennemden, kurguladığınız cehennemden, aslında yarattığınız ama gördüğünüz rüyadan, çünkü gerçekten yaratamazsınız cehennemi, kurguladığınız rüyadan uyandırıp, o rüyadan çıkartıp ben ve öğrencilerim gibi cennete davet etmek istiyorum. Çünkü cennet var. Şu anda dünyada benim gibi az da olsa sayımız cennet gerçekliği içinde kendi gerçekleştirerek yaşayanlar var. Bence her biriniz bunu hak ediyorsunuz ama her biriniz bu yola giremeyeceksiniz. Her biriniz bu yola yatırım yapmayacaksınız. Bunun önemini ben 1000 kere de anlatsam alt bilinç bazen anlamıyor. Ama tekrar hepsinin sonunda söylemek istiyorum ki hayata yüklediğimiz anlamlardan, çarpık bakış açılarından özgürleşmediğimiz müddetçe kendi yarattığımız illüzyonun, kendi kurguladığımız cehennemin içinde yaşıyoruz. Ve yazık günah size. Ben bu işi bu yüzden yapıyorum. Yazık günah olduğu için ve sizlere kıyamadığım için ve gerçekten kalpten yardımcı olmak istediğim için ve yolu bildiğim için varım ve müfredatımız bu yüzden var. O yüzden o nötr bilinç yapısının önemini anlıyorsanız zaten ilerleyeceksiniz, birlikte olacağız. Hepiniz için öğrencilerimden biri olmanız tabii ki en derin isteklerimden biri. Gerçek bir usta hiçbir şey yapmayarak çok şey yapar. Hiçbir şey yapmadan çok şey yaptığınız, sadece kendiniz olarak sevdiğiniz şeyleri yaparak, yaptığınız şeyleri severek, gönülden yaşamanın ne kadar büyük bir şey olduğunu anlatabilsem ve size gösterebilseydim, zaten bu yayınları dinleyen herkes işi gücü bırakır, sadece bunun üzerine çalışırdı. Evet, teşekkürler. En son olarak da kitabın arkasındaki bir bölümü okumak istiyorum. Önemli. Çabayla ve mücadeleyle geçmiş bir hayat, ziyan edilmiş bir hayattır. Ustalıkla yaşanamamıştır. Hakkı teslim edilememiştir. Yaşam deneyiminde kıymetli olan çaba ve mücadele değil, kendi varlığımızla bağlantıda olmak, kendini gerçekleştirmek ve hakikatimizle hizada eylemler içinde olmaktır. Çabadan, tepkiden, reaksiyondan bu hayat çok zor arkadaşlar. O cehennem korkunç bir yer ve gerçekten her gün yanıyorsunuz. Sizi dramatik bir şekilde kurtarıcı rolüyle oradan kurtarmak için buradayım. Elimi uzatıyorum. Sesimle, görüntülerimle, yayınlarımla gel diyorum. Duyanları bekliyorum. Evet, hoşça kalın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.